Ahmet Hocam, şimdi ben normalde arabesk dinleyen bir tip olamam değil mi? Yani bir yaşam koçu olarak. Ama o arabesk de arabesk değil de başka duygular ayaklanıyorsa.
Mesela hangi duygular ayaklanıyor?
Mesela bak. Nasıl bir sevgi ya? Sen tanrısın, affedersin. Bağışlarsın, kulum dersin. O ne kadar kötü olursa olsun. Sen bağışlarsın ya diyor. Yani adam benim çocuğumu öldürmüş mesela ya da benim anneme tecavüz etmiş ya da ne yapmışsa. Sen öyle bir tanrısın ki diyor, öyle bir rahmansın, öyle bir rahimsin, öyle bir bağışlayıcısın ki sen tanrısın, kulum dersin, affedersin. Bundan daha büyük sevgi anlatan bir şarkı olabilir mi? Mesela ben bunu dinleyince arabesk dinlemiş gibi hissetmiyorum.
İlahi dinlemiş gibi.
İlahi dinlemiş gibi de değil. Yani o sevginin en koşulsuz halini hissediyorum.
Evet, Tanrı'nın Tanrı'nın ne kadar sevgi dolu, ne kadar affedici olduğunu belirten bir şarkı.
Hani biz şeyde dengesiz yetişkin eşittir koşulsuz ilgi ve koşulsuz sevgi görmemiş çocuktur. İşte biz bununla ilgili yarın çok heyecanlıyım. Yeni kursumuz başlıyor. O dengesiz yetişkini iyileştirirken e, şey yapıyoruz ya. Dur, telefon çaldı. Telefonu da meşgul atalım. Dengesiz yetişkini iyileştirirken o koşulsuz sevgi, koşulsuz ilgiyi görüyoruz ya. İşte burada. Bunu benim için dinleyin sevgili danışanlarım. Bir şey ekliyor musun?
Teşekkür ederim.
Koşulsuz sevgi, koşulsuz ilgi. O sadece burada. Dışarıdaki Ahmet Mehmet sevmeyecek sizi. Anne baba sevmeyecek koşulsuz. Anne baba uslu çocuk olduğunda sevecek. Anne baba ödevlerini yaptığında sevecek. Ama o koşulsuz sevgi, o koşulsuz ilgi burada bulacaksın. Ve sen kaç yaşındasın? Biraz önce bir danışanımla konuşuyorum. İçindeki çocukla yüzleştiriyorum. Çocuk yüzüme bakmıyor diyor. Ulan dedim, kırk üç yaşındasın. kırk üç yıldır bir gün o çocuğun yüzüne sen bakmamışsın. Bugün sen ilk defa benimle seansında o çocuğun yüzüne baktın diye çocuk sana hoş geldin, hoş geldin mi diyecek. Sabret, bekle. O çocuğu koşulsuz sev, koşulsuz ilgi ver ama sen ver, başkası değil.